Korkunç Roblox hesaplarının hikayeleri PT1. Game Charlie 1. 2021 yıllarında Charlie adında tatlı bir kız vardı. Charlie, gün boyu Roblox oynamayı çok seven bir kızdı. Bir gün Roblox oyununda bir Slender ile tanıştı, ikisi konuşmaya ve kaynaşmaya başladılar, kısacası arkadaş oldular. Günlerce ve aylarca konuştular ve en sonunda çıkmaya başladılar. Yaklaşık bir ay sonra işler gitgide korkunçlaşmaya ve garipleşmeye başladı. Slender Charlie'nin adresini istedi ve Charlie ona güvenip adresini verdi. Ancak Slender yaşlı bir adam çıktı ve Charlie'yi kaçırdı. Ardından Charlie'nin hesabı terk edilmiş bir şekilde kaldı. Bu olay 2021'in başlarında Roblox topluluğunu paniğe sürükledi. Bazı insanlar Charlie'nin sohbet bölümüne sürekli yardım edin yazdığını söylediler ve Charlie hakkında bir daha haber alınamadı. Muhtemelen Charlie'den haber hiçbir zaman alamayacağız.